Arkadaşlar başladım. Soruyorum şimdi. Şunları hızlıca gözlerinizle bir tarıyorsunuz kelimeleri. Bir tarayın kelimeleri. Bütün kelimeleri gözlerinizle hızlı bir şekilde içinize seslendirmeden tarıyorsunuz. Şimdi soruyorum. Ee, Cem hangi renkli topu ona vermiş?
Mavi.
Mavi.
Ee, nasıl araçlar zarar verebilirler?
Sivri uçlu.
Süper. Sınıf başkanlığı seçimine kaç oy almış?
Dokuz.
Dokuz.
Deniz nereden geliyor?
Okuldan.
Okula nasıl gitmiş?
Arabayla.
Arabayla.
Vay, çok hızlısınız. Hızlı okumak için ne yapıyormuş?
Egzersiz.
Egzersiz.
Peki <clears throat> resmi neyle yapmış?
Kalemle.
Kalemle, kurşun kalem.
Kurşun kalem yazıyor. Cuma günü kim gelecekmiş?
Cuma günü.
Tuna, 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 Tuna veya Tuğba.
Tuna veya Tuğba. Suat kaç gol atmış?
Dört.
Dokuz.
Dört.
Dört.
Dört. Dört yazıyor. Aferin. Şimdi size kelime soruyorum, buluyorsunuz. Kurşun.
Buldum. Buldum.
Kupa.
Buldum.
Kupa. Kupa.
Buldum.
Sınıf.
Buldum.
Sınıf.
Ya burası değil ya.
Sınıf.
Buldum.
Evet. Arabayla.
Ee, buldum.
Egzersiz.
Buldum.
Mavi.
Buldum.
Sivri uçlu.
Buldum.
Harikasınız. Ne sorayım? Cuma günü.
Hmm, cuma, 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 cuma.
Evet.
Öğretmenim durun.
Geçen sene. <clears throat> Geçen sene.
Buldum.
Tam dört. Tam dört. Vay, işte budur. Cem. Dokuz. Okuldan. Hızlı. Hızlı.
Nerede?
Hızlı. Buldu mu?
Buldum.
Hı.